Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 25 Eylül Çarşamba günü gündüz İstanbul At Yarışı hakkında düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Programa baktığımızda 9 koşulu bir yarış bülteni bizi bekliyor Veli Efendi Hipodromu'nda. Dolayısıyla 2 altılı ganyan var. Tahminlerimize geçmeden önce videoyu beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman olduğu gibi rica ediyoruz. Ve yine kanalımıza abone değilseniz abone olarak bu tip videolardan ücretsiz bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Gelelim birinci koşuyla yarışlara, birinci altılıya. Nokes koşusu şart bir dişilere ait 1200 metre sentetikte düzenlenecek. 10 ismin mücadelesi. Burada gerçekten iyi galop yapan taylar var. Burada ayrım yapmakta ben şahsen zorlandım. Fakat iki isim biraz daha ön planda. Bir numaralı Birds Eye View Ahmet Çelik'le tercihli start alıyor bu arada, 10 numaralı kulvardan çıkacak. Kaneko Sri Pekin çaprazlaması var. Diğeri ise 6 numaralı Mystic Gökhan Kocakaya idaresinde, yine üretken bir anne familyasından da geliyor. 1 ve 6 burada benim en çok beğendiğim safkanlar olup yeri geniş olanlar, burada yine çok iyi galoplara sahip olan bazı isimler var. Örneğin 8 numaralı Possession Power Vedat Abiş'le. Yine 3 numara Electris Ali Yıldız'la ve 7 numaralı yine Possession for Life Akın Sözen'le. Sıralama şu şekilde: birinci koşuda 1 ve 6 biraz daha ön planda küçük oynayanlar için. Yeri olanlar 8, 3 ve 7'yi de ilave edebilirler. Gelelim bir sonraki yarışa. İkinci koşu handikap 17, 3 yaşlı İngilizler 1500 sentetiğe çıkıyorlar. Burada favorimiz 6 numaralı Bahreyn olacak. 52,5 kilonun hafifliğiyle Vedat Abiş'le ilk atımızdır. Rakibi 4 numaralı King Rüzgar Gökhan Kocakaya ile, daha sonra 3 numaralı Havok Berkant Gökçe ile ve son olarak da 2 numaralı Line Pekin Ayhan Kuşun'la. İkinci koşu sıralamam 6, 4, 3, 2. Üçüncü koşuya geldik. Handikap 17. 4 yaşlı Araplar 1200 metre çim pistte düzenlenen bir yarış. Özellikle uygun kilosuyla 5 numaralı Muzatcan burada ön plana çıkıyor. 52,5 kilo Özcan Yıldırım binmiş. Fakat bu safkan yanılmıyorsam İstanbul'a ilk defa gelecek. Daha önce genelde Bursa, Kocaeli pistlerinde start almıştı. İlk defa İstanbul'da start alacak. Fakat geçti daha önce burada pek çok rakip var. O yüzden şanslı olabileceğini düşünüyorum. Uygun da kilosu olduğu için. Alternatif tek olabilir. Fakat ben yine de eksik koşabilme ihtimaline karşı 4 numaralı Kul Faruk Ali Yıldız'la, 3 numaralı Ömür'ün oğlu Salih Çelik'le, 2 numaralı Girdab'ın oğlu Ercan Çankaya'yla ve 1 numaralı Rüzgar Barış Halis Karataş'la değerlendirebilir. Yani kısacası küçük oynayanlar 5 numarayı tek geçebilir. Ama ben 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde bir sıralamam var açıkçası. Bu 5 atı ilk etapta şu an için birbirine denk görüyorum. Kilo farkıyla 5 numara yine de risk edilebilir ama. Dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlıyorum. Şart 5, 3 yaşlı Araplar 1400 çimde saat 15.30'da ikinci altılı başlıyor. Favorimiz 1 numaralı Daş Fatih. Yani son 3 yarışında devamlı verdiğimiz bir attı zaten. 2 birincilik çıkardı. Enes Bozdağ biniyor. İlk atımız rakibi 2 numaralı Bir Çetin. O da koştu her yarışında verdiğimiz başarılı bir safkan Gökhan Kocakaya ile ikinci atımız. Buradan sonra 5 numaralı Aybenova var. Müslüm Çelik'le yine bence güçlü bir orijine sahip. Kısrak babasının Özgün Han gibi bir önemli şampiyon olması bile yeterli sebep. Baba tarafı zaten Artos vasıtasıyla Kaysberg'de uzanıyor. Aybenova da yine 3. atımız burada. 5 numara yani. Daha sonra burada yeri olanlar 6 numaralı Uzak Doğu'ya Gökhan Gökçe ile ve 9 numara Kahramanoğlu'na Ahmet Çelik'le şans verebilirler. Sıralama 1, 2, 5, 6 ve 9. 1, 2, 5, 6 ve 9. Ve 5. koşu bölünen şartlı birin diğer grubu dişlere ait 2 yaşlı İngiliz tayları 1200 metre sentetik piste çıkıyorlar. Burada bankomuz var. Evet, 2 altılıyı da bağlayan bir yarış. Ve başka da bir programda 9 koşu üzerinde açıkçası tek geçmek istediğim bir yer yok. Çünkü safkanlar birbirine gerçekten çok denk. Fakat burada bir taya daha çok güvendiğim için 2 altılıda da bağlayan bir yarış olduğu için tek atacağız. O da Gülerce Ekürisi'nden 7 numaralı Misaka Vedat Abiş'le güzel hazırlıkları var. Orijin olarak da yine çok değerli. Ben kazanabileceğini düşünüyorum. Burada diğer safkanlara göre galop olarak bence daha iyi bir isim olduğunu düşündüğümden dolayı da biraz tek atmak istedim. 5. koşu 7 numara Misaka Banko. 6. koşu Profesör Aziz Ergin koşusu 3 yaşlı İngilizler 1300 çime çıkıyorlar. Favorimiz burada 5 numaralı Tesero Müslüm Çelik'le çim pistte çok iyi yarışları var. Yine 4 numaralı She's Approved Ahmet Çelik'le ciddi rakibi, o da bu tip kısa mesafelerde çok etkili. 5 ve 4'ün ilk etapta yazıyoruz. Bir de ben 7 numaralı Bosotti'den enteresan bir yarış gelebilir. Bir süre arası var bu safkan biliyorsunuz. İki tane grup bir koşup 3 ay ara vermişti. Gazi koşusuna da katılmış bir isimdi. Tabii o yarışlarda istenilen performansı gösteremedi. Çok önemli rakipler arasında biraz istediğini yapamadı ama bu sefer daha uygun rakipler arasında start aldığını da düşünelim. Kısrak koşusu 5.si bir at sonuçta. Bosotti'de 3. at olarak ayağın kuşuna şans veriyoruz.
Kısacası 5, 4, 7 bu koşudaki sıralamam. 7. koşu Talha Dinçer koşusu 3 yukarı İngilizler 1400 sentede çıkıyor. Kısa vade 7 bir yarış. Burada ise yine ben özellikle vermek istediğim 3 at var. 2 numara Prince of Darkness Gökhan Kocakaya, 5 numara Oppenheimer Halis Karataş, 7 numaralı Picabo Vedat Aviş. Sıralama 2, 5, 7. 4 yukarı Arapların 8. koşuya geçiyoruz. Kısa vade altı mücadelesi Muzaffer Bozok koşusu 1900 çimde 7 at start alıyor. Burada ben 2 Kaysbert yavrusunu yazıp izlemek istiyorum. Başka da at yazmayacağım. 3 numaralı Mr. Win Ercan Çankaya ve 6 numara Şanverdi Vedat Abiş. Bu iki Kaysbert yavrusu rakiplerinden bence bir tık daha ön planda görünüyor. Bence yeterli olacaktır. Her ikisi de zaten Malazgirt koşusunda beraber koşmuştu. Mr. Win çok iyi koşmuş ve ikinci kalmıştı o gün. Çok beğenilmişti o yarışı Mr. Win'in. Şanverdi zaten o yarışta da her zaman şanslı olabilecekti. Fakat 8. kalmıştı. Yani 3, 6, hatta bu iki safkandan birini daha çok tutuyorsanız teke düşürebilirsiniz. Ama ben şimdilik 3 ve 6 ile geçmek istiyorum 8. koşuyu ve son koşuya geldim. Handikap 16 dişilere ait 4 yukarı Araplar 1600 çim. Zor bir yarış, sürprize müsait. Buraya biraz fazla at yazacağız. 8 numaralı Nevasta ile başlıyorum. Nevzat Avcı ile birinci atım. 9 numaralı Silent River Ali Yıldız'la ikinci atım. Onun dışında 3 numara Saat Göl Ahmet Çelik, 2 numara Mahinur'u Adem Ceylan ve 1 numara Perde Kız Enes Bozdağ. Bu şekilde sıralama son koşu 8, 9, 3, 2, 1 şeklinde oldu. Evet, İstanbul tahminlerimizi burada bitirmiş oluyoruz. Bu videonun arkasından Elazığ tahminlerimizi de kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bize değer verip videoyu izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Şimdiden herkese bol şanslar. Unutmayın, her zaman kendi tuttuğunuz atlara öncelik veriniz.